Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler. Bugün sevgili Haldun Domaç'la birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar, kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi, nasılsın?
Çok teşekkür ederim, çok sağ ol. Yani işte yarı izin, yarı iş devam ediyoruz. Ee, memleketteyiz, Tirebolu'da, Domaçlı'da, işte böyle bir yeşillik ortamın içerisinden size sesleniyorum. Hiç olmazsa yeşili görmeyenler için de bir avantaj olur diye düşünüyorum.
Evet abi, arka planda çok iyi. Tamamen doğanın içindesin şu an.
Evet, evet, evet.
Ee, şöyle şimdi e, bazı transfer gelişmeleri var Trabzonspor'da. Özellikle e, Trabzonspor'un Yunan on numarası Anastasios Bakasetas'la alakalı e, işte Avrupa'dan ilgi olduğu konuşuluyordu ama artık bu e, ilgi daha ciddi bir yöne doğru gidiyor. E, özellikle işte Fiorentina'nın artık e, transferi bitirme aşamasına geldiği yazılıyor abi. E, birazcık buradan girelim.
Evet. Tabii şimdi şöyle başlayalım. Ee, aslında Trabzonspor bu gelişmeleri bir aydır takip ediyor. Son bir aydır Fiorentina'nın e, Bakasetas ilgisini çok net bir şekilde biliyoruz.
Evet.
E, ve e, işte o Bakasetas ilgisinde sorun parayla ilgiliydi. Yani bir aralar altı milyon eurolar civarında bir rakamdan söz edildi. Sonrasında sekiz milyon civarına çıkılacağı söylendi. Trabzonspor'un benim bildiğim kadarıyla isteği on milyon ama on milyon euro olmazsa herhalde sekiz milyon euroda bir yerlerde buluşulma ortamı oluştu ki e, transfer daha bir sıcak bir şekilde konuşulmaya başlandı. Ama bu transfer gündemi bugün gerçekleşen bir gündem değil. Aşağı yukarı bir aydır takip edilen bugün bir, bir gündem. Ayrıca bunu şöyle de izah edebiliriz. Daha doğrusu şöyle de e, birbirleriyle bağlayabiliriz. Trabzonspor bir yandan da bir e, merkezde oynayacak e, kreatif bir orta saha oyuncusu arayışı içerisinde. Aslında bütün mesele birbirine bağlı. Yani Bakasetas gittiğinde o bölgeyi oynayabilecek bir oyuncu. E, ayrıca şunu da biliyoruz. Abdülkadir Ömür de eğer iyi bir teklif gelirse gitmekten yana bir tavır sergiliyor. Yani artık e, Avrupa'ya açılmam gerekli, onun zamanını kaçırmamam gerekli düşüncesinde. Şimdi Trabzonspor'a baktığımızda forvet arkası pozisyonda, yani hani klasik tabirle on numarayı oynayacak oyuncular diye baktığımızda e, karşımıza çıkan şu anda iki tane oyuncu var. Biri Bakasetas, diğeri Abdülkadir Ömür.
Evet.
İkisinin de gitme ihtimaline karşı da zaten Trabzonspor bir süredir o e, kreatif orta saha dediğimiz, hani o yaratıcı orta saha dediğimiz orta saha oyuncusu arayışı içerisinde. Takım içerisinden çözülebilir mi? Çözülür yani, ama takım içerisindeki çözümler biraz daha hani geçici çözümler olacaktır diye düşünüyorum. İşte Djaniny'yi forvet arkası oynatabilirsiniz ama Djaniny size forvette de kanatta da lazım olan bir oyuncu.
E, işte Hamşik'i biraz öne sürebilirsiniz. Ama tam pozisyon oyuncusu olarak baktığımızda oraya e, Trabzonspor arayışını sürdürüyor. Anladığım kadarıyla bu arayışlar aslında ta- transfer pazarlığında belli bir noktaya ulaşıldığının da bir göster- göstergesi Bakasetas açısından. Öyle düşünüyorum.
Ee, şimdi şöyle, Bakasetas'ın e, özellikle geçtiğimiz sezon e, istatistiklerine baktığımda yani e, çok ciddi anlamda bir skor katkısı olduğunu görüyorum. E, toplamda kırk üç maçta, kırk üç resmi maçta forma giyerken e, dokuz gol beş asistlik bir performansı var. Yani bu e, skor katkısını da alabileceğiniz bir oyuncuyla da e, burayı doldurmak gerekebilir. Çünkü işte geçtiğimiz sezon gelen şampiyonluğu e, devam ettirmek istiyor sonuçta Trabzonspor Abdullah Avcı yönetiminde. Yani buraya yapılacak hamlenin de tabii e, skor katkısı yüksek bir oyuncuyla olması çok değerli bence.
E, doğru. E, yalnız şunları da e, bir, yani tabii istatistikler bize dokuz, beş, on dört gole tesir etmek, yani işte bir yandan Nwakaeme'de benzer olaylar vardı. E, istatistikler bize bir takım bilgileri veriyor ama şuna da bakmak lazım. Bakasetas'ın e, ligin ikinci yarısının sonlarında, şu Trabzonspor'un biraz dalgalandığı bölümde e, performansının da dalgalandığını gördük. İşte o sakatlık vesaire gidiş gelişlerden sonra. E, yani Bakasetas konusunda e, doğrudur. Lige başlarken mükemmel bir başlangıç yaptı. E, ama son maçlarda istenen performansın biraz altındaydı. Tabii ki bu şu demek değil. E, Bakasetas işte e, gö- mutlaka gönderilmeli, faydalı bir oyuncu değil manasında söylemiyorum. Bak, ama Bakasetas bütün sezonu e, taşımadı ama gerçekten çok değerli bir oyuncu. E, ya onun yerine mutlaka onu ikame edecek özellikle bir oyuncuya ihtiyaç olduğu gerçeğini vurgulamak lazım. Nitekim de Trabzonspor'un bu yönde arayışları olduğunu, yani klasik bir on numara arayışı olduğunu da net bir şekilde biliyoruz. Ee, yani Bakasetas için şunu söyleyeceğim. Hani e, genelde satılır mı, satılmaz mı gibi bir takım şeyler e, söyleniyor genelde. Şu oyuncu satılır mı, bu oyuncu satılır mı? Vallahi ben şöyle söyleyeyim, değerini bulan her oyuncuyu satmak zorundasınız. Özellikle bu konuda e, Trabzonspor'un başkanı Ahmet Ağaoğlu'nun çok e, tırnak içinde söylüyorum acı bir deneyimi oldu.
Evet.
E, Abdülkadir Abdülkadir Ömür'ü yirmi üç milyon euroyu gördüğü zaman e, satmadı ki kendi de zaten pişmanlığını iletti.
Abdülkadir Ömür.
Onun için değer görüyorsa oyuncu, değerini buluyorsa hemen satmakta yarar var diye düşünüyorum. E, Bakasetas e, değerli bir oyuncu. Söylediğim gibi son bölümde e, çok çok verimli olmasa da e, ligin son bölümünde e, genel anlamda baktığımızda değerli bir oyuncu diyebilirim. E, Trabzonspor e, oraya e, bir çalışma yapıyor. Kiralık ve de e, şeyle e, tamamen e, bonservisini alarak alabileceği bir oyuncu çalışmasını yapıyor. E, gelen bazı isimler var ama doğrulatamadığımız için henüz burada söylemenin çok da e, faydası yok.
Ee, şöyle abi, şimdi Bakasetas'a aslında geri döndüğümüzde, e, yani hem Alanyaspor açısından hem Trabzon açısından yani ciddi anlamda bir transfer başarısı da diyebiliriz. Çünkü, e, yani Trabzonspor yanlış hatırlamıyorsam üç milyon euro bandında bir bonservis ödemişti Alanya'ya. Ki Alanya'da yine, e, Yunanistan Ligi'nden aldığı fiyatın çok üstüne sattı Trabzon'a. E, Trabzon'da şimdi hem oyuncudan, e, verim aldı hem de bu verimin yanında para kazanarak yola, yolları ayırıyor. Yani bu transferlerin de belki de çoğalması kulüplerimiz açısından da çok, e, doğru olacaktır.
E, Alanyaspor zaten bu işi e, sürekli ve doğru yapıyor. Yani sürekli görüyoruz Alanyaspor'un yaptığını. E, ama Trabzonspor da kazanıyor. Bu arada Bakasetas'ın da şu manada e, doğru bir oyuncu olduğu ortaya çıkıyor. Her gittiği yere para kazandırarak gidiyor.
Evet.
Bu da do- doğru oyuncu olduğunun göstergesi. E, Trabzonspor için dediğim gibi e, şunu bilmesi lazım kulüplerin. Hiçbir oyuncu vazgeçilmez değil. Onu bir kere bilmek lazım. E, hep daha iyisini bulabilirsiniz ya da hep daha az maliyetle daha verimlisini bulabilirsiniz. Bu mümkün. Yani şöyle söyleyelim. Nwakaeme on milyon euro istedi Trabzonspor'dan. Gitti. Karşılığında Trezeguet'i aldınız. yirmi yedi yaşında. Gerçekten de e, geçen sezon sadece Başakşehir'deki devre arası performansı on gol olan, yani bir şey olarak, e, katkı olarak söylüyorum. E, on gol olan, on gole katkı yapan bir oyuncu aldınız. Demek ki e, daha iyisi, en az onun kadar verimlisini bulabilme imkanınız var. Öyle olmasaydı işte Yattara gittiğinde eyvah Yattara gitti derdiniz. İşte Nwakaeme geldi, Yattara'yı unutturdu. Ondan önce işte Hamiler, Şotalar, yani çok oyuncu var. Yani böyle e, oyuncular değişim e, sağlayacaktır. E, önemli olan fayda maliyet. Ben ona bakıyorum. Yani çok e, iktisat terimi, ben iktisatçı değilim ama fayda maliyet diye bir olay var. Kaça alıyorsunuz, ne kadar faydalanıyorsunuz? Şimdi Bakasetas'a bakıyorsunuz, kaça aldınız, e, satarken kaça sattınız bir kere maliyet, maliyet olarak karınız var.
Evet. üç milyon euro gibi. Evet.
Verim olarak da size e, on on dört gole yaklaşık katkıda bulunmuş, şampiyonluğunuza katkıda bulunmuş. E, o zaman fayda maliyet açısından doğru bir transfer gerçekleştirmişsiniz. Satarken de kazanıyorsunuz, alırken de kazanmışsınız.